Rehber öğretmenim bizimle çok güzel oyunlar oynuyor. Bize hep hikayeler anlatıyor. Bizi hep dinliyor. Onunla rahatlıkla konuşabiliyorum. Onu çok seviyorum.
Rehber öğretmenimi çok seviyorum. Onunla kolaylıkla iletişim kurabiliyorum. Beni daha iyi hissetmemi sağlıyor. Rehber öğretmenimi çok seviyorum.
Rehber öğretmenim bizi koşulsuz dinler ve yardım eder. Başarılı olmamız için bizi destekler ve motive eder. Konu ne olursa olsun kapısı bize hep açıktır. Rehber öğretmenim iyi ki var.
Rehber öğretmenim kendimi tanıma yolunda bana ışık tutuyor. Kariyer hedefimi belirlerken koşulsuz desteğini ve güvenini üzerimde hissediyorum. Bizleri gülümseyerek dinleyen, yolumuza ışık tutan rehber öğretmenleri iyi ki var.